Bugün sizinle gördüğünüz gibi şunu söylüyoruz. Bu arada şu yukarıdaki reklam değildi. Ben koymadım, kendisi oldu. Şöyle Karpancı için kod koymuştum kardeşim girmesin diye. Bugün sizlerle birlikte Karpancı'ya oynuyoruz. Gördüğünüz gibi şurada Ferrari'miz var. Bu arada neden şurasında Azerbaycan logosu var diye diyorsunuz. Ben aslında Azerbaycanlıyım ama Türkler anlamıyor diyor. Mecbur Türk dilinde konuşuyorum. Gördüğünüz gibi yüz altmış dört bin paramız var. Ve şöyle yüzümü göstermeden yukarı doğru yüzümü göstermeden. Tamam, elimi gösterdi. Hayır, yüzümü gösteriyormuş. Çevir kamera açısını. Şu an şöyle bir büyütelim. Büyütelim açını. Şunu büyütelim. Şöyle biraz daha. Biraz daha büyütmek olmuyor. Bu şkafın içindeyiz. Şkafın içindeydik. Şimdi çıkıyoruz. Kapatalım şunu. Tamam. Şimdi bugün yorumları, siz yorumlara isminizi yazacaksınız. Siz yorumlara isminizi yazacaksınız. Ben de o her o kişilerden bir tanesini götürüp, bakın bir tanesini götürüp ona ona para vereceğim. Ama bu arada çok para vereceğim. Alınca göreceksiniz. Alınca göreceksiniz. Eğer alınca, eğer alınca size gelmiyorsa o zaman söyleyeyim ne kadar miktarı. Miktarı tam tamına yüz. Ama eğer biraz like gelirse çözümü yaparım. Bir dakika arkadaşlar, benim işim çıktı. Evet arkadaşlar. Bugün normalde normal bir video olacaktı ama şimdi artık değişti. Hem para vereceğim hem de isterseniz şöyle bir arabam var, göstereyim. Nerede o? Bakın Supra var. Şu Supra şöyle. Aslında Supra şöyle. Ben de Supra'nı şöyle yaptım.
İşlemeyen dişlemez. İşlemeyen dişlemez. Ağıl yaşta değil baştadır.
Baş yaşta, bu yaşta, shut up box'a.
Gördüğünüz gibi. Tamam. Gördüğünüz gibi şurada da şurada gördüğünüz gibi Supra var. İsteyen yorumlara yazsın. Şimdi gelelim videomuzun yerine. Ama eğer isterseniz yine tabii ki yine söylüyorum. Takas yapmak isterseniz ben bunu her videomda söylüyorum. Bu videolarımı söyleyeceğim. Eğer takas yapmak ister misiniz? Eğer takas yapmak isterseniz kanalınızda bakacağım arabaya, öyle takas yapacağım. Eğer hoşuma gelse takas yapacağım. Gelmese biraz ucuza falan satarım. Bu arada hangi arabanı istiyorsanız bana söyleyin. Ben veririm. Bu arada bende şöyle bir tane araba var. Hangi arabanı istiyorsanız söyleyin. Ben de alıp getireyim. Ama bu günleri bu günleri sizinle birlikte bunu açıp ambulans yapacağız. Şöyle satın alalım. Aldık. Geriye yirmi bir binim kalmış. Kaldı. Şimdi ben biraz para kasıp geliyorum. Bu arada evet, siz de para kasmak isterseniz bunu hızlandırabilirsiniz. Ekrana, ekrana basılı tutarak bunu hızlandırabilirsiniz. Siz de isterseniz yakında size gösteririm. Buranın bazıları biliyor, bazılarını bilmiyor. Buranı tabii çoğunuz biliyorsunuzdur. Bu günleri onu ambulans yapma şeyini bakacağız. Ambulans yapabilecek miyiz? Bilemeyecek miyiz? Bakacağız bugün. Şöyle. Ben bunu bir doldurup geliyorum. Evet arkadaşlar, son bunu da yapıyoruz. Ve bakalım ne kadar paramız olmuş. yirmi bir bindi. yirmi bir bindi. yedi yüz beş binimiz olmuş. Böylece siz de yapabilir, para kasabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar benim ambulansın nasıl olduğu aklımdan çıktı. O yüzden Google'dan bakıyorum. Bakıyorum, bakıyorum.
Tamam, bir tanesini buldum. Ama onu şöyle bir yakınlaştırıp bakalım. Şöyle bir şey. Tamam. Önüne ambulans yazılıyor. Önüne ambulans yazılıyor. Tamam. Önüne kırmızı, her yerine kırmızı renkte bir tane lent yapıştıralım. Hiç reklamını indirelim.
Ne zaman gelecek ya? Bekle, gelir biraz daha. Aha geldi. Bu gördüğünüz felaket gerçekçi kumbara. Üzerindeki tüyler, sakallar bile gerçek bir insana ait. Hatta ağzının içindeki dişlere bakın. Bunlar da tamamen gerçek diş beyler. Abi niye böyle bir şey yaptınız? Resmen gerçek bir ağız gibi, buna para atmak bir garip olurdu. Bak paraları da pusuyor gibi oluyor çıkarırken. Gerçek ağza benziyor diyenler abone olsun. Bu gördüğünüz Abi düğün pastası ne zaman gelecek ya?
Böyle yapalım. Kopyala.
Aha geldi. Abi düğün pastası ne zaman gelecek ya?
Bekle.
Gördüğünüz felaket gerçekçi.
Arkadaşlar şöyle yapalım. Bu arkadaşlar arkadaki müzik benim değil. Arkadaki müzik diğer telefondan geliyor. Arkadaki müzik diğer telefondan geliyor. Bu arada arkadaşlar çok konuşamayacağım. Am bu bu lans ambulans. Tamam. Aa. Beyaz, beyaz renkte oluyormuş. Bir tarafa da yapalım ambulans. Ama neden ters oldu? Ambulans.
Daha fazla paran olsun ister misin? O zaman elindeki iki tane parayı sen bana ver, ben de sana iki tane para vereyim. Enayi Alper.
Abi acil gelmeniz lazım. Adamlar etrafımı çevirdi. Bu adam tam iki yüz kilo ve doktoruyla tartıştıktan sonra garip bir şey yaptı. Doktoru eğer artık cips yemeyi bırakmazsan yakında yürüyemeyeceksin dedi. Adam sinirlendi ve markete gidip iki yüz dolarlık cips aldı. Dikkat etmek lazım. Çok acıkırsa videoyu beğenmeyenleri bile yiyebilir. Bu adam tam iki yüz kilo ve doktoruyla tartıştı. Anne bak ne getirdim. Ama oğlum ne getirdin sen? Bu kadar böceği nereden buldun? Anne nehirde hepsini kendim tuttum. Aman tanrım, hadi çabuk yıkayalım. Bunları da pişirelim. Ama anne ben de çok Kirlendim. Arkadaşlar bana yardım etmek için bir beğeni bırakın. Anne bak ne getirdim. Ama oğlum ne getirdin sen? Bu kadar böceği nereden buldun? Anne nehirde hepsini kendim tuttum. Aman tanrım, hadi çabuk yıkayalım. Bunları da pişirelim. Ama anne ben de çok kirlendim. Arkadaşlar bana yardım et.
Şöyle şunu yaparız. Kafam dalmış arkadaşlar. Özür dilerim. Çok çok özür dilerim. Ondan sonra ne var? Şurada. Ne? T C Sağlık Bakanlığı. T C Sağlık Bakanlığı Bakanlığı.
Abi bana şu meyveli çubuklardan alır mısın?
Bunlar çubuk değil ki, bunlar temizlik süngeri.
O zaman kola al.
Beni sinir etmeyin lan böyle.
Abi bana şu meyveli çubuklardan alır mısın?
Bunlar çubuk değil ki, bunlar temizlik süngeri.
O zaman kola al.
Beni sinir etmeyin lan böyle.
yüz on üç.
Abi bana şu meyveli çubuk...
Tamam, şurada yüz on üç yapalım. T C Sağlık Bakanlığı. Şöyle arkadaşlar, şunu ben hızlandırmayı bilmiyorum. Siz size bir zahmet ekran basılı tutup bunu hızlandırırsınız.
Bisküviyle çay çok güzel ya.
Bakanlığı.
Böyle bandırıp bandırıp yemeye doyamıyorum. Hı? Ya düştü. on bin dolar için.
Sizi çok özleyeceğim Sıla.
Gitmene hiç gerek yok. Seni çok seviyorum.
Yakında tekrar geleceğim. Her şey daha güzel olacak. Benim için gözlüğe iyi bak.
Babam nereye gitti anne?
Baban askere gitti oğlum. Çünkü o çok iyi bir baba.
Büyüdüğüm zaman ben de babam gibi olmak istiyorum.
Beraber oyun oynayalım mı?
Tamam Zeynep, oynayalım.
Seninle dalga geçiyorum. Senin gibi çocukla asla oyun oynamam. Çünkü senin baban yok.
Hayır, benim babam asker ve babamı çok seviyorum. Çok kötüsün Zeynep. Neden ağlıyorsun anne?
Baban çok ağır yaralanmış Gözlü. Hastaneye götürmüşler.
Ne? Sen ne diyorsun anne?
Tamam.
Umarım babama bir şey olmaz. Babamın yaşaması için beğenip abone...
Sonra ne var? Bakalım. İyice. Şurada bir tane şey var. Şurada yüz on üç yazıyor.
Yardımcı olabilirim? Çok ıslanmışsınız. İsterseniz içeri girin.
Hayır, teşekkür ederim.
yüz on üç yapalım.
Sizden bir şey isteyecektim.
Tabii buyurun.
Bebeğimi alın ve ona iyi bakın. Ona asla bunu söylemeyin.
Sen neden bakamıyorsun?
Bakacak gücüm yok.
Şimdi bu bebekle ne yapacağız?
Kim geldi hayatım?
Bir bebek bıraktılar. Annesi onu az önce terk etti.
Ne kadar güzel bir kız böyle.
Peki ne yapacağız onu?
Yeni ailesi biz olalım.
Bence çok iyi bir fikir.
Tamamdır doktor bey, birazdan orada olurum. Baba ben doktorun yanına gidiyorum. Bir test yapmıştı da onun sonuçlarını alacağım.
Tamam güzel kızım, dikkat et.
Buyurun doktor bey, beni çağırmıştınız.
Göksin, ailenle kan sonuçların uyuşmadı. Yani sen onların çocuğu değilsin.
Hayır olamaz. Baba, sizin kızınız olmadığım doğru mu?
Ne diyorsun kızım?
Sana bunu kim söyledi? Doktor söyledi.
Sizce ona gerçekleri anlatmalı mıyız?
Aman tanrım, Aurelia bebekleri kaçırdı.
Şurada yüz on iki yazalım.
Lütfen biri bizi kurtarsın.
yüz on iki.
Şiddet uygulamak zorunda kalacağım.
İstediğin kadar dene. Hiç kimse deniz kızıma dokunamaz.
Lanet olsun. Bebeğe zarar vermek senin son hamlendi. Acı çekmeye hazır ol.
Beni korkutamazsın. Kafanı dağıtmak için bir geziye çık.
Saçma dikenler bir süper saiyanı korkutmaz.
Peki ya deniz analarım ne olacak?
Ne kadar acınası bir şaka. Aurelia ne kadar zavallısın. Aurelia'yı bitirip çocuklarımızı kurtaracağım.
Hı hı. Şurada siyah renkte bir şey yapalım.
Megalodon! Korkan!
Wikipedia ya.
Tehlikede.
Midesinin tadını çıkar.
Orene ne yaptın?
Megalodon tekrar gelsene.
Ne? Midem mi ağrıyor?
Sana lanet olsun. Nick'i kendim durduracağım.
Kolayca kaçırılabilir. İzle ve öğren.
Aşkımdan uzak dur.
Beğen ve abone ol. Bize bir şans daha ver. Yalan. Aptal kulak.
Ben, ben açıklayabilirim.
Cehennemde açıklarsın. Döner vurucu.
Zehirli variller.
Bunlar son sözlerim. Artık özgürsünüz sevgili çocuklarım. Yaşasın. Aman tanrım. Aurelia bebekleri kaçırdı.
Bakın şu pencere, bu birinci pencere. İkinci pencerede yapalım şöyle. Bak. Şöyle yapıyorsunuz. Sonra bunu biraz şöyle büyütüyorsunuz. Tamam mı? Şöyle sonra biraz daha büyütüyorsunuz. Şöyle şöyle. Bakalım yazısına gelmemeli. Sonra şöyle yapıyorsunuz. Tamam mı? Sonra içinde ne var bakalım bir. İçinde ne olduğuna bakalım. Bakalım içinde ne var ne yok. Ama yapamayacağız. Sonra daireni çekmeyin. Daireni çekmeyin, yapamayacağız onu.
Rastgele birinin saçlarını makineyle kesip hemen kaçmaya başladı.
Yerine bakalım. Neyse.
Öfkeli adam ise kadar takip etti.
Ambulans yazalım.
Dükkanına kaçan onu takip eden kişiyi yakaladı ve hemen saçlarına şekil verdi.
Evet. Şuraya siyah renkli bir şey yazacağız.
O sırada arkadaşına da arabayı yıkattırdı. Adamın kız arkadaşı çok etkilenince kuaföre bin dolar ödemeye razı oldu. Bu adam arabada oturan rastgele birinin saçlarını makineyle kesip hemen kaçmaya başladı.
Öfkeli adam ise onu gittiği yere kadar takip etti. Dükkanına kaçan adam onu takip eden kişiyi yakalayıp bir sandalyeye oturttu ve hemen saçlarına şekil verdi. O sırada arkadaşına da arabayı yıkattırdı. Adamın kız arkadaşı çok etkilenince kuaföre bin dolar ödemeye razı oldu. Bu adam arabada oturan rastgele
Bakalım şöyle. O şeyleri de renkleyelim. Böyle siyah yerler oraya değmeyecek şekilde. Tamam.
Şu çirkin çocuğa bakın. Asla bizim gibi olamayacaksın. Sen yakışıklı değilsin.
Siyah rengi götürelim. Böyle biraz.
Düzgün görünüyorsun. Neler oluyor?
Hmm. Tamam.
Bekle, bir fikrim var.
Bu kadar.
Pahalı arabasıyla okula gidersin.
İşe yaramaz ama tamam anne. Oğlum hadi uyan. Uyandım baba, hadi gidelim. İşte oğlum, bu daha önce görmediğin pahalı arabam. Çok güzel baba. Bu arabayı sürmek için çok heyecanlıyım.
Kimin arabası böyle? Olamaz, şu çirkin çocuğu mu yoksa? İnanamıyorum, bu arabayı nasıl almış?
Selam, yeni arabam hoşuna gitmiş gibi gözüküyor. Bu araba mükemmel dostum. Öğle yemeğinde bana katılmak ister misin?
Demek artık popülersin. Benimle arkadaş olmak ister misin?
Sizce onunla arkadaş olmalı mıyım? Kararı size bırakıyorum.
Şu çirkin çocuğa bakın. Asla bizim gibi...
Tamam, şunu şuraya.
Gördün mü? Elleri
Ambulans. Arkadaşlar videonun başında dediğim gibi çok konuşamayacağım. Şurada kırmızı renkte bir şey ekliyoruz. Sonra size polis araba yapımı gösteririm. Tabi bunu yapabilirsek, paramız kalırsa yaparız. Burada yazıyor. Burada istediğiniz numarayı yazabilirsiniz. Mesela ben hmm, şöyle istediğiniz numarayı yazabilirsiniz. Ben şöyle yazdım.
Tamam, şurada hazır. Gördüğünüz gibi hazır. İçindeki adamımız. Tamam. Şimdi şimdi sıra sürme vaktinde. Ya da sonra süreriz yok. Tamam. Bu videomuz bu kadar. Şimdi bu videoyu çektikten sonra yeni bir video açacağım. Ve o videoda da polis yapımı arabayı, polis yapımını göstereceğim. Hadi. Bay bay. Bu da bu kadar.